Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar Türkiye'nin güzel Neslihan Atagül ve eşi e, muhteşem oyuncumuz Kadir Doğulu'nun e, Yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar çiftin güzel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlar sizler için kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diye videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımıza abone kalın. unutmayın.